Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Edebiyat Öğretmeni Hilal Cırcır. Noktalama işaretleri bölüm iki olarak karşınızdayım. Ee, geçen dersimizde nokta ve soru işaretini işledik. Virgülle devam ediyorum. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime veya kelime grupları arasına konulur. Bu ne demektir çocuklar, arkadaşlar? Eş görevli mesela e, sıfatlar, art arda gelen sıfatlar, art arda gelen zamirler arasına ben virgül koyabilirim. Sessiz dereler, solgun ağaçlar, sarı güller. Sessiz dereler bir sıfat tamlaması, solgun ağaçlar bir sıfat tamlaması, sarı güller bir sıfat tamlaması ve aralarına virgül koyabilirim. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konulur. Sıralı cümle demek ne demek? Şu demek. Bir cümlede bir tane yüklem vardır. Eğer iki tane yüklem varsa ona ben sıralı cümle diyorum. Geldim, gördüm, yendim. Julius Caesar'ın sözüdür arkadaşlar. Gelmek, görmek ve yenmek. Bunlar birer yüklem olmuş, çekimlenmiş, şahıs eki almış, zaman eki almış. Geldim, gördüm, yendim. Üç tane yüklem var. Aralarına virgül koyarak ben bu yüklemleri birbirinden ayırdım ve sıralı cümle yaptım. Uzun cümlelerde özneyi belirtmek için kullanılır. Ali bu konuda farklı görüşlerini konseyin önünde uzun uzun anlattı. Anlattı. Anlatma işini yapan kim? Ali. Ali ile yüklem arasına bir sürü kelime grupları girmiş. Ee, işte yüklemde yapanı, yani özneyi belirtmek için ben virgüllü kullanabilirim. Ara söz ya da ara cümlelerin başına ve o sonuna konulur arkadaşlar. Ara söz ya da ara cümle demek ne demek? Şu demek. Ben bir cümle oluşturdum. O cümle içerisine geçen bir kelime ya da bir kişi hakkında ayrıntılı bilgi vermek istiyorsam o cümlenin içerisine hayalet cümlecik yerleştiririm. İşte ben ona ara cümle ya da ara söz diyorum. Kaşağı Ömer Seyfettin'in eseridir. Peki Ömer Seyfettin kimdir? Edebiyatımızın en güçlü öykücüsüdür. İşte ben bu Ömer Seyfettin hakkında verdiğim önemli bilgiyi cümle içerisinden ayırt etmek istiyorsam, burada bir ara cümle, ara söz olduğunu belli etmek istiyorsam cümlenin başına ve sonuna virgül koyacağım. Anlama güç katmak için tekrarlanan kelime arasına konulur. Ahmet Haşim'in çok güzel bir şiiri vardır. Akşam, yine akşam, yine akşam, göllerde bu dem bir kamış olsam. İşte burada bir akşam vaktinin vurgulanması vardır. Akşam vakti gölde bir kamış olmak istiyor Ahmet Haşim ve o e, vakti vurgulamak için akşam, akşam, akşam diye tekrarlıyor. Tekrarlanan kelimeler arasına virgül koyabilirim. Geçiyorum arkadaşlar. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerden sonra konulur. Alıntı cümle demek ne demek? Bir kimsenin sözünü başka bir ortamda kendimizin kullanma, kullanmamıza biz alıntı cümle diyoruz. Alıntı kelime diyoruz.
Ayşe geldi dedi ki sana ben yarın Adana'ya gideceğim. Annen geldi diyor ki Ayşe ne zaman Adana'ya gidecekmiş? Sen cevap veriyorsun Adana'ya yarın gideceğim dedi. E burada ne oldu? Ayşe'nin sözünü sen annene iletiyorsun. Yani Ayşe'nin sözünü alıntı yapıyorsun. Hemen o alıntıdan sonra virgülü koyacağım. Bazı anlam karışıklığını gidermek için kullanılır. Bakın burada iki tane cümlem var. Bu gece eğlenceler içime sinmedi. Şimdi içlerine sinmeyen ne? Bu gece gerçekleşen eğlence mi yoksa gece eğlenceleri mi içlerine sinmedi? Birinci cümlede bu gece gerçekleşen eğlence içine sinmemiş. İkinci cümlede ise genel anlamda bu gece eğlenceleri içlerime sinmedi diyor arkadaş. Sevmiyor demek ki. Bu anlam karışıklığını gidermek için virgül kullanabiliriz. Hitap kelimelerinden sonra virgül kullanılır. Sevgili başkan, e, sayın, e, sayın başkan, sevgili kardeşim gibi. Kesirleri ayırmak için virgül kullanılır. E, virgülün sol tarafı tam, sağ tarafı e, işte ondalık, yüzdelik olarak da adlandırılır. otuz sekiz tam onda altı diyebiliriz. Özne olarak kullanılan bu, şu, o zamirlerinden sonra kullanılır. O virgül eski defterleri kapatmış. Bu güzel değil mi? Bu peki bu güzel değil mi de ben yapabilir miyim? Zamir midir? Zamir değildir arkadaşlar. Bu yüzden de e, işaret sıfatıdır o. O yüzden de ben onunla hani bu güzel değildir dediğim zaman virgül koymama gerek yok. Zamir olduğu zaman şahsın yerine kullanılırsa koyacağım arkadaşlar. Tekrarlı bağlaçlardan önce ya da sonra sakın virgül koymayın. Bu bir yazım hatasıdır. Hem hem ne ne gibi tekrarlanan bağlaçlara ben tekrarlı bağlaçlar diyorum. Şurasına, orasına, burasına hiçbirine virgül koymayacağız. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.